Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizle yapay zeka üzerine incelemeler yapacağız. Bildiğiniz üzere OpenAI firması ChatGPT-4o sürümünü yayınladı. Bu sürümle birlikte neler gerçekleşti? Etrafındaki nesnelerin ne olduğunu görüp yorum yapabiliyor. İki tane yapay zekalı telefonu birbiriyle konuşturan denemeler var.
Hey, this is Joe. I'm going to connect you to Acme Telco now. The new iPhone they sent.
Hey, Joe. This is Joe received the new iPhone. iPhone was delivered 2 days ago. Cool. Could you share the order number with me? Of course. It's 102938.
Başka ne var?
Access to see the world and see me. What do you see? Anything.
The stylish scene.
This adds a dramatic behind the first.
What just transpired.
Oh, in a
Bu zatı muhterem de iki tane yapay zekayı birbiriyle konuşturmuş ve etrafındaki nesneleri göstermiş.
Have you heard of? No. I'm just gonna throw this on.
Yapay zeka ile konuşuyor yine. İki yabancının birbiriyle konuşması, birbirinin dillerini bilmeyen iki yabancının birbirleriyle konuşarak arada ChatGPT'nin tercüme ettiği deneyler var. Bu videoda da matematik eğitimi denemesi yapmışlar.
OpenAI with my
Of course, I'd be happy to help. Let's look at the problem together. Can you first identify which sides of the triangle are the opposite, adjacent, and hypotenuse relative to angle alpha?
All right, so I'm pretty sure this is the angle alpha right here, right?
Perfect.
AC.
You're close.
Hiç bilmeyen birine geometri çalıştırıyor yapay zeka.
Hola. The objects you're showing are una manzana and un.
Burada nesnelerin ne olduğunu söylüyor.
These are super loyal and great companions. But cats have their own charm with their independence and low maintenance lifestyle.
Who likes cats?
Burada da toplantıya katılmış.
This is Bowen, and this is my friend Jordan. Can you guess what we are doing here?
Hey, Bowen.
Burada da hayvanlarla ilgili yorumlarını ifade eden bir video.
What's your name, little fluff ball?
This is Bowser.
The most adorable little thing.
Yeah.
Look at you enjoy.
This is one of his favorite things to do.
Burada da görmeyen birine etrafta neler olup bittiğini anlatıyor.
Is the king in residence at the moment? Can you tell me exactly what they're doing right now, please?
Right now, the ducks are gently gliding across the water. They're moving in a fairly relaxed manner, not in a hurry. Occasionally, one of them will dip its head back up.
Bu şekilde. Temel olarak tanıtımı bu şekilde. Burada da yapay zeka modellerinin performans testlerini göstermiş. Şimdi genel olarak incelemelerimizi yaptığımıza göre şimdi yapay zekayla bir sohbet etmeyi deneyelim. Merhaba ChatGPT. Nasıl gidiyor?
Teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün Flutter öğrenmek istiyorum. Bana neler anlatabilirsin?
Harika. Flutter öğrenmek için güzel bir gün. Flutter, Google tarafından geliştirilen bir açık kaynaklı mobil uygulama geliştirme framework. Hem iOS hem de Android için uygulamalar oluşturabiliyorsun. Dart dili kullanılıyor ve özellikle hızlı bir geliştirme süreci sunuyor.
Örnek bir Flutter kodu yazmanı istiyorum.
Tabii basit bir Merhaba Dünya uygulaması örneği verebilirim. İşte Flutter'da nasıl yapılır?
Evet, uygulamamızı şu an yazdı. Bu kodu kopyalayalım. Nereden kopyalıyoruz? Bu sadece ekranın görüntüsü. Web tarayıcıdan yapmamız lazım. Neyse, buna benzer bir uygulama yapmıştık. Bunu burada es geçiyorum. Bir önceki videomdan yapay zekaya yaptırdığım uygulamayı inceleyebilirsiniz. Böyle örnek kodlar verebiliyor. Peki bu kodun Python versiyonunu yazabilir misin?
Maalesef Flutter sadece Dart diliyle çalışır. Dolayısıyla Flutter kodunu doğrudan Python'a çevirmek değil. Ancak Python'da benzer bir Merhaba Dünya GUI uygulaması için Tkinter kullanabilirsin. İşte basit bir örnek.
Evet, hemen bir tane Python kodu yazdı. Seslendirme olarak erkek ya da kadın sesi seçebiliyorsunuz. Birden fazla ses seçeneği mevcut. İlk oturum açtığınızda hangi ses stabil çalıştığını görüyorsanız onu seçebilirsiniz. Şimdi ChatGPT'de bunları yapabiliyor. Print screen diyorum. Web sitesini şöyle alayım. Sonra sen gel. Kaydede basınca seni masa üstüne sallayalım. Bir görsel verdim. HTML olarak bir web sayfası yapmasını istedim. HTML kodunu alıp şuraya bir metin belgesi yapalım. Kaydedelim. Bu HTML dosyamız olsun. CSS kodumuzu da alalım. Şimdi bunlar için index HTML ve style CSS. Sen bu ol, sen de index ol. Şimdi çalıştırdığımızda yani yapmış bir şeyler ama biraz eksik mi oldu? Yoksa sizi bir klasöre almadığımız için mi böyle oldu? Yanlış mı yazdım? Dosya adını yanlış yazmışız. Gördüğünüz gibi resimleri de bulup koyduğumuzda çat diye size görsele benzeyen bir web sitesi yapıyor. Şu kısım başlık, kafa kısmı bildiğiniz web sitesinin iskeleti. Bakayım, her şey cuk oturmuş. Şuradaki resimler de elimizde olmuş olsa ya da onun yerine başka resimler de koyabilirsiniz. Bu şekilde size kodlamada yardımcı oluyor. Temayı başka beğendiğiniz bir web sitesinin temasına benzetip içeriğini de doldurduğunuzda hızlı bir şekilde web sitenizi ayağa kaldırabilirsiniz. Daha önceden bir tane WordPress'le bir site tasarımı yapmıştım. Yani tasarım yapmıştım demeyelim. Hazır bir şablonu direkt kullanmıştım. Şu tasarımı kopyalamasını isteyelim, bakalım ne yapacak. Hemen şu screenshot'ı buraya atalım. Şimdi ekran görüntümüzü şuraya atalım. HTML kodunu hemen kopyalayalım. CSS kodunu da buradan kopyaladık. Şimdi hemen bakalım. Yani biraz benzetmiş. Şuradaki logoları, animasyonları da çözdüğümüzde responsive tasarıma sahip mi? Evet. Saniyeler içinde sitenin iskeletini oluşturdu. Bunu React, Tailwind, CSS kullanarak yapabilirsiniz. Flutter'a çevirebilirsiniz. İstediğiniz dilde web sitenizi hemen oluşturmaya başlayabilirsiniz. ChatGPT ile ilgili genel anlamda Kodlama ya da aklınıza gelebilecek senaryoları buradan yaptırabilirsiniz. Bir diğer yapay zeka uygulamamızda Question.ai. Question.ai ne yapıyor? Kamerasından gösterdiğiniz problemleri çözmesini sağlıyorsunuz. Mesela matematik sorusu çözeceğiz diyelim. Matematik sorusunu gösterelim. Mesela şuradaki soruyu göstereyim. Şöyle telefonumuzun ekranına gelelim. Soruyu aldık. Tamam diyoruz. Şimdi soruyu çözümlemeye başlıyor. Bu şekilde size anlatarak matematik problemlerinizi çözen bir yapay zeka. ChatGPT'nin de matematik problemlerini nasıl çözdüğünü gördünüz. Orada biraz daha abone olmanız, ücret ödemeniz gerekebiliyor. Şimdilik bu Question.ai uygulamasına herhangi bir ücret ödemeden bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Başka bir matematik problemi daha çözdürelim. Mesela şöyle biraz daha bunu çözebilir mi acaba? Sizce? Deneyelim. Ve açıklamaları gördüğünüz gibi Türkçe. Soruyu çözmeye başladı. Sonuç olarak BT yayının uzunluğu pi r OT üzeri 2 eksi 9 demiş. Cevaplarda var mı böyle bir şey? Cevaplarla beraber soruyu çeksek cevabını buradan seçer mi? Bir deneyelim mi? Soruyu aldık. Cevaplar da burada. Cevap 3 pi bölü 4 müymüş? Var mı? Evet. Cevaplarıyla beraber verdiğinizde cevabı direkt söylüyor zaten. Buna benzer başka soru var mı? Örnek matematik, örnek geometri diyelim. Şöyle güzel bir soru bulayım size. Şu soruyu çözdürelim. Ne dersiniz? Direkt resmini çekiyorum. Şöyle biraz kenardan alayım. Soruyu da ne kadar hızlı çözdüğünü görüyorsunuz. Anlata anlata. Bu şekilde yapay zekanın özel öğretmenlik yapmaya giden serüvenini görüyorsunuz. 13 bölü 2'ymiş cevabı demiş. Burada cevabı B vermiş. Soruyu mu yanlış yapmışlar acaba? Yapay zeka cevabı 13 bölü 2 olarak buldu. Neyse, doğru cevap neymiş? Videonun altına yorumlara yazarsınız. Soruyu doğru çözdü mü yapay zeka, tam emin olamadım şu anda. Soruya bakalım. Şu telefonun ekranını da şöyle alayım da şöyle yapalım. Çöz bakalım. D29. Yani gayet güzel çözüyor. Yapay zekanın geldiği noktayı görüyorsunuz. Bugünlük Question.ai ve ChatGPT-4o'yu incelemiş olarak bırakalım. Daha sonra farklı videolar yapabiliriz. Kodlama yaptırdık, web sitesi tasarlattık ve matematik sorusu çözdürdük. Bugünlük yeterli olsun arkadaşlar. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere.